Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden zıplayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü transfer dünyasında öyle inanılmaz gelişmeler var ki, duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi sizlerle, Fenerbahçe'nin tam anlamıyla tarih yazacak, kulüp tarihine geçecek ve rakiplerinin uykularını kaçıracak süperstar transfer haberlerini paylaşacağım. Hazırsanız, ilk bomba haberle başlayalım. Devasa bir patlama etkisi yaratan haberle açılışı yapıyorum. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Jose Mourinho bizzat Türkiye'ye gelip Fenerbahçe yönetimiyle görüşmüş ve portföyünde tuttuğu 28 yaşındaki İspanyol orta saha maestro Carlos Fernandez için tam 75 milyon euro bonservis bedelinde ısrarcı olmuş. Piyasa değeri 65 milyon euro olan bu süper canavar oyuncu, geçtiğimiz sezon Real Madrid formasıyla 37 maçta 14 gol atıp 19 asist yaparak adeta rakiplerine korku saldı. Yıllık 9 milyon euro maaş talebi olmasına rağmen, Mourinho'nun bizzat devreye girmesiyle transferin sonuçlanması an meselesi. Fenerbahçe sadece Chelsea veya Manchester City gibi dev rakiplerin değil, aynı zamanda Juventus ve AC Milan gibi İtalyan devlerinin de önünde pazarlık yürütüyor. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin orta sahası adeta devrim yaşayacak ve rakip defanslar tremor geçirir hale gelecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Bu sefer söz konusu olan isim tam bir gol canavarı, kendisi 24 yaşındaki Brezilyalı forvet oyuncusu Lucas Silva. Geçen sezon Lig 1'de, 38 maçta 27 gol ve 11 asistlik inanılmaz performans sergileyen Silva için PSG tam 82 milyon euro teklif etmişti ama Mourinho'nun Fenerbahçe'yi bekle direktifiyle bu teklif geri çevrildi. Fenerbahçe yönetimiyle Silva'nın kendisi arasında 5 yıllık dev anlaşma yapılmış durumda ve bonservis bedeli için sezon sonunda 90 milyon euroyu gözden çıkarmış durumdalar. Silva'nın piyasası şu an 85 milyon euro civarında. Bu transfer gerçekleştiğinde Fenerbahçe'nin hücum hattı tarihte benzeri görülmemiş bir süper güç haline gelecek. Rakip kulüpler bu hamleyi gördüğünde şoka uğrayacak, çünkü bu dev transferle birlikte Fenerbahçe'nin skor üretme kapasitesi adeta patlama yapacak. Ve işte en büyük sürpriz. Kadroda uzun süredir eksikliği hissedilen stoper bölgesi için Jose Mourinho bizzat devreye girmiş ve 31 yaşındaki İtalyan savunma devi, Marco Giannetti için Inter ve Barcelona'yı ikna etmiş durumda. Geçen sezon Serie A'da 34 maçta 3 gol ve 5 asist ile takımını sırtlayan Giannetti için bonservis bedeli tam tamına 65 milyon euro.
Yıllık maaş talebi 8. 5 milyon euro olmasına rağmen, Fenerbahçe'nin finansal gücü ve Mourinho'nun karizmasıyla bu transferde mutlak sonuca varılacak. Rakiplerimiz hem İtalya'dan hem İspanya'dan bu hamleyi kıskanıyor çünkü bu kadar yüksek meblağlı bir stoper transferi Türk futbol tarihinde bir ilk olacak. Bu hamle Fenerbahçe savunmasını adeta çelikten bir duvar haline getirecek ve rakiplerin hücum planlarını bir anda anlamsız kılacak. Kaynaklarımdan aldığım başka bilgileri de paylaşmak isterim. 22 yaşındaki Alman kanat oyuncusu Felix Hoffmann için Borussia Dortmund tam 55 milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe, Mourinho'nun bekleyin ve anlaşın direktifiyle oyuncuyu kesinlikle bırakmak istemiyor. Hoffmann, geçen sezon Bundesliga'da 30 maçta 12 gol ve 18 asistle adeta bir fenomen gibi parladı. Bu genç yıldızın transferi gerçekleşirse Fenerbahçe, kanat hattında rüzgar gibi esecek ve rakip defanslar ona karşı savunma yapmakta büyük zorluk çekecek. Mourinho'nun bu transferdeki inadı ise, kulübün hem sportif hem de finansal anlamda devrim yapacağının en büyük göstergesi. Ayrıca 27 yaşındaki Fransız kaleci Antoine Dupont için PSG ve Lille kapışıyor, ancak Mourinho'nun bizzat Dupont'u ikna ettiği ve Fenerbahçe'ye gelmek için can attığını öğrendim. Dupont, geçen sezon Lig 1'de 40 maçta 12 gol yemezlik serisiyle dikkat çekti ve piyasa değeri tam 48 milyon euro. Bonservis bedeli için 42 milyon euro gibi inanılmaz rakamlar konuşuluyor. Fenerbahçe kalesinde dev bir değişim yaşanacak ve Dupont sayesinde kalesi adeta bir kaleyi andıracak. Rakip kulüpler bu kaleci transferi haberini duyduklarında adeta şok geçirecek. Şimdi sizlere tarihi bir başka hamleyi açıklıyorum. 26 yaşındaki Kanadalı orta saha fenomeni Ethan McKenzie için Jose Mourinho'nun bizzat özel bir görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. McKenzie geçen sezon Premier Lig'de 35 maçta 9 gol 16 asistlik müthiş performansıyla piyasa değerini 70 milyon euroya çıkarmış durumda. Arsenal ve Tottenham'ın kapıştığı bu oyuncu için Fenerbahçe tam 77 milyon euro bonservis teklifini hazırlayıp, Mourinho'nun direktifiyle transferi sonuçlandırmaya çalışıyor. Bu oyuncu, Fenerbahçe'nin orta sahasına hem vizyon hem de hız katacak ve takımın oyun kalitesini inanılmaz boyutlara taşıyacak. Son olarak 23 yaşındaki Norveçli forvet oyuncusu Sondre Hansen için Borussia Mönchengladbach ile kıyasıya bir yarış içinde olduklarını öğrendik. Hansen, geçen sezon Almanya Bundesliga'da 32 maçta 22 gol ve 8 asist yaparak piyasa değerini 60 milyon euroya ulaştırdı. Ancak Fenerbahçe, Mourinho'nun liderliğinde tam 68 milyon euro bonservis bedeliyle bu oyuncunun transferi için kapıyı çalıyor. Hansen'in hızı, bitiriciliği ve saha içi zekası, Fenerbahçe'nin hücum hattını tamamen değiştirecek ve rakip savunmalara kabus yaşatacak düzeyde.
Bu transfer gerçekleştiğinde Fenerbahçe taraftarları coşku içinde havalara uçacak. Görüyorsunuz, Jose Mourinho'nun sihirli dokunuşuyla Fenerbahçe transfer dünyasında adeta bir devrim geçiriyor. Bu hamleler rakipleri dehşete düşürürken, sarı lacivertli taraftarların kalpleri gurur ve heyecanla dolup taşıyor. Fenerbahçe bir süperstarlar ordusu kuruyor ve bu listeye efsanevi isimler yazılıyor. Bu 8 oyuncu transfer edilirse, takımın hem hücum gücü hem savunma kalitesi, hem de takımın genel oyunu mucizevi bir seviyeye ulaşacak. Hukuki ve mali pazarlıklar devam ediyor, ancak bu hamlelerin gerçekleşmesi an meselesi. Jose Mourinho'nun bizzat Türkiye'ye gelip yönetimle yaptığı sıkı görüşmeler sonucu ortaya çıkan bu transfer planı, Türk futbol tarihinin en büyük transfer operasyonlarından biri olmaya aday. Fenerbahçe taraftarlarının desteğiyle, bu transferler gerçekleştiğinde sarı lacivertli takım adeta sahada bir efsaneye dönüşecek. Dev rakipler İngiltere, İtalya, Fransa ve Almanya kulüpleriyle kıyasıya bir mücadele veren Fenerbahçe, bu hamlelerle futbol dünyasında yeni bir dönem başlatacak. İnanılmaz bonservis rakamları, müthiş performanslar ve Mourinho'nun stratejik dokunuşları sayesinde Fenerbahçe, transfer sezonunun en büyük yıkıcı gücü olacak. Bu efsanevi transfer haberleri sizin için ilk kez burada ve devamı da gelecek. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin son durumlarını, oyuncuların Fenerbahçe'ye uyum süreçlerini ve rakip kulüplerin çılgın tepkilerini sizlerle paylaşacağım. Bu tarihi anları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlarda hangi şehirden takip ettiğinizi belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, çünkü Fenerbahçe transfer dünyasında adeta bir deprem yaratıyor ve bu süper transfer furyasının sonu yok. Her an yeni bomba haberlerle karşınızda olacağım, şimdilik hoşça kalın.